Herkese merhaba, ben Defne. Bugün sizlerle saatler konusunu işleyeceğiz. Şuraya saatimiz gelsin. Saatimizin üzerinde birden başlayıp devam eden ve 12'de biten sayılar var. Ayrıca bir kısa bir uzun iki tane çubuk var. Bu çubuklardan uzun olan yelkovan, kısa olan akrep. Akrep bize saati gösterirken yelkovan bize dakikayı gösterir. Haydi tam saatleri öğrenelim. Tam saatlerde yelkovan her zaman 12'yi gösterirken akrep hangi sayıyı gösterirse saat odur. Örneği inceleyelim. Örneğimiz yelkovan 12'yi gösteriyor. Akrep ise 3'ü gösteriyor. O zaman saatimiz 3. Şimdiki saatimizde yelkovan 12'yi gösteriyor. Yelkovan 12 ise akrep kaçı gösterir ise saatimiz odur. Akrep 6'yı gösterdiğine göre saat 6. Yeni saatimiz de geldi. Yelkovan 12 gösteriyor. Akrebe bakalım. O da 8'i gösteriyor. Evet, saati buldunuz değil mi? Saat 8. Şimdi sıra yarım saatler nasıl gösterilir ona bakalım. Yelkovan hareketlenmiş ve artık 6'yı gösteriyor. Demek ki yarım saatlerde yelkovan 6'yı gösterecek. Akrep de 1'i gösteriyor. O zaman saatimiz 1.30. Hemen yeni saatimize bakalım. Yelkovan 6'yı, akrep ise 4'ü gösteriyor. Sizce saat kaç? Evet, saat 4.30. Bir örnek daha. Yelkovan 6'yı gösterirken akrep 9'u geçmiş. Evet, saatimiz 9.30. Şimdi etkinliğimizi yapalım. Etkinliğimize başlayalım. Burada 3'ü birazcık geçmiş. Yani saatimiz 3.30. Hemen ikinci saatimize geçelim. 7'yi birazcık geçmiş. Yani 7.30. Hemen yazalım. 8'i birazcık geçmiş. Yani 8.30. Yazıyorum. Evet. Burada 12 biraz geçmiş. Yani Evet, 12'yi yazalım. 30. Hemen alttakine geçelim. Burada tam saat gördüğünüz üzere. Çünkü tam saatlerde yelkovan 12 gösteriyordu. Akrep'te 5'i gösterdiği için hemen saatimiz 5. Burada 7'yi gösteriyor. Yani saatimiz 7. Saatimiz 11'i gösteriyor. Yani 11. Akrepimiz 4'ü gösteriyor. Yani saatimiz 4. Bu videolardan daha fazla haber olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hep gülümseyin. Bay bay.